Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni haberler getirdim. Show TV ekranlarında başlayan yeni dizi Hayat Bugün 4. bölümün fragmanı yayınlandı. Hayat Bugün dizisi yeni bölümü 9 Kasım Çarşamba akşamı saat 20.00 itibariyle ekranlarda olacaktır. Yeni bölümün fragmanı. Gizem'in hamile olduğunu ve baba olacağını öğrenen Barış, kanser tedavisi ile ilgili bir karar vermek zorundadır. Ceza infaz bölümünün açılışı hastanedeki tüm doktorları derinden etkiler. Açılışa gelen Dekan Kemal Kuyucu'nun Barış'a bir sürprizi vardır. Hastaneye bağış yapmak için gelen cemiyetin ünlü ismi Güldal Sipahi'nin ceza infaz kurumlarından gelen hastalara karşı karışılmayacağıyla işler iyice karışır. Derin ve Aras arasındaki ilişkiyi düzeltmeye çalışırken Aras büyük bir şok yaşar. Öte yandan Ali, Haydar ve Andaç çok nadir görünen Cotard sendromlu bir hastayı tedavi etmeye çalışırlar.